Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte kontrollü devalüasyonu inceleyeceğiz. Cari açık kapatabilecek mi? Altın F E D faiz kararını bekliyor. Yurt dışından para bulunabilecek mi? Kur korumalı T L mevduatta olanlar ne olacak? Ev fiyatları ne olacak? Alımların durduğu şu zaman zarfı içerisinde ev fiyatlarında düşüşler devam edecek mi? Çin ihracatı düştü. Burada gene altın tarafında bakacağız. Altında neler olacak? Piyasaları nasıl etkileyecek? Avrupa Birliği iki aylık büyüme verileri geldi arkadaşlar. Bu veriler de kötü gelmesi sonucu Avrupa Birliği de resesyona girdi. Euro tarafında bunlara bakacağız. Onun arkasından yeni Merkez Bankası Başkanı biliyorsunuz arkadaşlar Hafize Gaye Erkan oldu. Hafize Gaye Erkan da arkadaşlar şöyle kısaca bir özgeçmişine baktığımız zaman iki bin beş yılında iş hayatına Goldman Sachs'ta başlamış ve dokuz yıl burada çalıştıktan sonra iki bin on dörtte First Republic Bank'ta baş yatırım sorumlusu olarak çalışmış ve halen de Dünya Gazetesi'nin ekonomi alanında köşe yazarlığı yapan deneyimli bir hanımefendi. iki bin yirmi üç yılında da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanlığı'na atanmış bir kişi. Evet, dolar kurundaki yükseliş duracak mı? Altın fiyatları ne olacak? Ee, Euro ve borsadaki son durumu şimdi bu video içerisinde sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek başarılı olabilecek mi? Piyasalara gerçekten şimşek gibi bir giriş yaptı. Özellikle de gerçek reel ekonomiye dönmemiz gerekli lafının ardından sevgili dostlarım Mehmet Şimşek'in e, çalışacağı kadro merak ediliyordu ve bu kadro da artık yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi Mehmet Şimşek'in önündeki zorluklara biraz değinelim arkadaşlar. Dolar Türk lirasının olması gereken seviye ve buradaki devalüe sürecinin daha ne kadar devam edebileceğiyle ilgili bir video yapalım. Öncelikle Mehmet Şimşek'in arkadaşlar para bulması şart. Çünkü cari açık tarafına baktığımız zaman, Merkez Bankası rezervlerine baktığımız zaman oldukça kötü bir durumda giden ekonomi diye düşünebiliriz. Türkiye on sekiz aydır arka arkaya cari açık veriyor sevgili dostlarım. Son iki bin yirmi üç yılı Ocak-Mayıs döneminde e, gene geçen yılın aynı dönemine göre baktığımız zaman ihracatın yüzde sıfır iki oranında artarak yüz iki milyar beş yüz yirmi bir milyon dolar olduğu görülüyor. İthalat tarafına baktığımız zaman işte burası işi karıştırıyor sevgili dostlarım. İthalat tarafına baktığımız zaman yüzde sekiz virgül dokuz oranında artış, yüz elli sekiz milyar altı yüz yirmi beş milyon dolarlıkta bir para çıkışı görülüyor. Bu da beş aylık cari açık döneminde baktığımız zaman arkadaşlar burada bir elli altı milyar dolarlık Eksi para göze çarpıyor cari açıktan kaynaklanan. Şuraya bir eksi elli altı milyar doları yazalım. Mehmet Şimşek'in işi neden zor olacak? Şimdi bunu hep birlikte burada sizlerle birlikte nedenleriyle araştıracağız. Şimdi dönüp baktığımızda arkadaşlar Türkiye'nin kısa vadeli ödemesi gereken bir kere bir dış finansman borcu ve deprem maliyetiyle birlikte tam iki yüz ila iki yüz on milyar dolar aralığında bir borç arkadaşlar, bir yıl içerisinde ödenmesi gereken iki yüz on milyar dolar. Bunu da eksi hanemize bir yazalım. Şimdi e, bu borçların arkadaşlar Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamalardan anladığımız kadarıyla kamu ve özel sektörün bir yıl içinde ödemesi gereken dış borcu Mart sonu itibariyle tam iki yüz üç virgül üç milyar dolar olmuş. Bu borcun kırk iki nokta yedi milyar doları merkezi yönetim ve yerel yönetimlere ait. Ee, ayrıca <clears throat> otuz dokuz, otuz dokuz virgül üç milyar doları Merkez Bankası'na ait, yüz yirmi bir virgül üç milyar dolar ise özel sektör borcu olarak göze çarpıyor. Şimdi tabii bütün borçlar ve dolar miktarının çoğu da Merkez Bankası rezervlerinde olduğu için bu Merkez Bankası rezervlerine bakmadan da olmaz. Şimdi bizlerin burada cari açık ödemesi olarak bir elli altı milyar dolarımız mevcut. Artı bir yıl içerisinde ödenmesi gereken de iki yüz on milyar dolar bir para. Az buçuk muhasebe bilenlerin yapabileceği çok basit bir hesap. Şu anda kur miktarı da yirmi üç lira elli kuruş civarlarında gezinen bir dolar kuru görüyoruz. yirmi üç lira elli kuruşlara çarpıp burada aşağı yukarı özellikle de dış piyasaların gece saatlerinde olan işlemlerle birlikte oralarda bir otuz ile elli kuruş civarlarında artışlar gözlemleniyor. Şimdi Merkez Bankası rezervleri, yani bu parayı ödeyecek olan patronun rezervlerine bir kasasına bakalım. Evet, Merkez Bankası rezervleri e, itibariyle baktığımız zaman tarihi dibinde olduğunu da görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın net rezervleri bakın arkadaşlar, e, geçen hafta itibariyle tarihi zirveyi görerek tam eksi beş virgül yedi milyar dolar olmuş. Rezervlerde eksi beş virgül yedi milyar dolarda. Şimdi e, ödenmesi gereken bir borç var. E, fakat kasaya baktığınız zaman kasada da eksi beş nokta yedi milyar dolarlık bir e, eksi miktar olduğu görülüyor. Yani Merkez Bankası'na, yani Mehmet Şimşek'in acil olarak dışarıdan para bulması şart arkadaşlar. Dışarıdan bulunacak bir para gerçekten çok önemli olacak. Çünkü bulunamadığı takdirde dolar kurundaki yükselişte maalesef ki durdurulamayacak. Bunun için e, ilk etapta Mehmet Şimşek'in yapması gereken dışarıdan bir e, para ülkeye sokması gerekli.
Swap hariç Merkez Bankası'nın net rezervlerine baktığımız zaman da arkadaşlar, işte daha kötüsü burada swaplar hariç net rezervlere baktığımız zaman da net rezervler eksi altmış iki milyar dolar civarında. Bakın eksi altmış iki milyar dolar civarında, gerçekten büyük bir para. Brüt rezervlere baktığınız zaman swaplar içinde orada da yani bizim olmayan parayla birlikte de yüz virgül beş milyar dolarlık bir para olduğu gözüküyor. Şu an itibariyle dolar kurunda kontrollü bir yüzde yedi devalüe sürecine izin verildi ve burada e, <clears throat> yirmi üç lira elli kuruş civarına kadar bir yükseliş gördük. Bakın şu sarı trend çizgimiz çok önemli. Burayı dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu trend çizgisi e, yukarısında yani yirmi iki lira doksan yedi kuruş. Burayı düz hesap yirmi üç lirada hesaplayabiliriz. Buranın üstünde kapanışların sert olması durumunda ilk etapta bizler tekrardan bir yukarı yönlü fiyatlamayı deneyebiliriz. Buradaki fiyatlamada yirmi beş T L ve onun üzerinde yirmi yedi T L civarına doğru gidecek bir fiyatlama hala da dolar kurunda maalesef ki bizleri bekliyor sevgili dostlarım. Destek olarak takip edilecek bir bölge yirmi iki doksan yedi, onun altında da yirmi bir lira yetmiş altı kuruş seviyesinden geçen iki destek bölgemiz. Ama yirmi iki doksan yedi yani yirmi üç liranın üzerinde şuradaki kuvvetli direncin yukarı yönlü kırılması bizi bir anda tekrardan dolar kurunda yirmi beş ila yirmi yedi T L civarına doğru yukarı yönlü e, yükselişi tetikleyebilecek hareketi başlatabilir. Mehmet Şimşek tarafına baktığımız zaman Mehmet Şimşek arkadaşlar yirmi iki Haziran günü e, dolarda faiz kozunu kullanabilecek mi? Burası çok önemli. E, kasaya baktığınız zaman, rezervlere baktığınız zaman e, rezervlerin eksi seviyelerde olması Mehmet Şimşek'in bu e, faiz silahını kullanabileceğinin e, bizlere bir kanıtı olarak e, düşünülebilir. Burada bir faiz silahı kalmış durumda. Bunu da Mehmet Şimşek özellikle kullanabilir arkadaşlar. Bu bizim ilk etapta dolar kurunda e, yirmi iki Haziran günü biliyorsunuz e, Merkez Bankası kararını açıklayacak. O zaman diyoruz ki şuradaki yirmi iki Haziran günü bizler için önemli bir gün ve ilk sinyalleri alacağımız bir gün. Peki dolar kuru yirmi üç lira seviyesi üzerinde kalabilecek mi? Yoksa Merkez Bankası'nın faiz kararına doğru burada bir yirmi beş ila yirmi yedi T L civarına doğru bu yükseliş devam edebilecek mi? Merkez Bankası e, kuru yukarı yönlü tekrardan bir devalüe etme süreci içerisine girecek mi? Benim düşünceme göre bir miktar daha Dolardaki e, yükselişe izin verilecek. Çünkü ne dedik arkadaşlar? Merkez Bankası'nın para bulması lazım. Bu parayı da bulabilmek için dışarıdan yatırımcı getirebilmesi şart. Önümüz turizm mevsimi olduğu için turizmden bir miktar para girişi gene olacak ülke genelinde. E, bu da sadece kamunun borçlarını, dış borçlarını ödeyebilecek düzeyde bir para ya denk gelebilir. Buradaki açığı kapatabilecek bir paraya denk gelebilir. Dolar kurunu yüksek tutmak hem cari açık dengesindeki e, dolar miktarını azaltma yönünde de gidebilecek en doğru yöntem. Tabii bu yöntemin e, vatandaşa ağır olacak maliyet kısmı da var. Bu da kur korumalı T L mevduatta bulunanların e, doların yükselmesiyle birlikte devlet hazinesinden alacakları para bizlere maalesef ki arkadaşlar tekrardan enflasyon olarak yansıyacağı için burada elinde doları olmayanların da maalesef ki bu konudan çok e, sert bir şekilde etkileneceği malum. O yüzdendir arkadaşlar e, son petrol fiyatlarındaki artışları gördük. Gıda fiyatlarında gene e, yukarı yönlü hareketlenmeler devam edecektir diye düşünüyorum. Cari dengeyi bir araya e, getirebilmek, buradaki dengeyi arkadaşlar ihracatçı lehine e, dönüştürebilmeyi Mehmet Şimşek başarabilir ise işte biz o zaman dolar kurunda kontrollü bir şekilde aşağı yönlü hareketlenmeler görmeye başlarız. Merkez Bankası rezervlerinin kuvvetlenebilmesi için e, yatırımcı gelmesi şart, dışarıdan para bulunabilmesi şart. Önümüzdeki haftalar içerisinde Mehmet Şimşek'in de e, yurt dışında biliyorsunuz bir para arayışı içerisine gireceği e, haberleri düşmüş durumda. Yani Mehmet Şimşek de aynı bizim gibi e, düşünüyor. Basit olarak da ekonomiyi şöyle bir incelediğimiz zaman arkadaşlar bizler de bu seviyelerde e, dolara ihtiyacın çok fazla olduğunu düşünebiliriz. Dolara ihtiyaç olduğu sürece de dolarda özellikle aşağı yönlü düşüşler her zaman bir alım fırsatı olarak vatandaşlar tarafından da maalesef ki değerlendirilecek. Çünkü herkes parasının değerini korumanın peşine düşmüş durumda. Bu durumda kontrollü devalüasyonun daha devam edebileceği, e, yabancının gelebilmesi, borsa tarafına geçebilmesi için ise arkadaşlar e, yukarıdaki yüksek dolar kurundan maalesef ki canımız acıya acıya yabancı yatırımcının da bu seviyelerden dolar bozup borsa tarafına geçmesi beklenebilir. Bu durumda borsa tarafında olmak e, faydalı olacaktır. Ben e, kurun yüzde yedilik devalüe süreci içerisinde bir miktar yabancının e, para bozulup piyasalara giriş yaptığını düşünüyorum. Her e, yukarı yönlü tekrar edilen bu devalüasyon süreci içerisinde de kademeli bir şekilde yabancılar giriş yapacaktır. Mehmet Şimşek e, değerli bir ekonomisttir sevgili dostlarım. E, yurt dışından mutlaka para bulabilecektir. O yüzden yirmi beş ve yirmi yedi e, T L civarlarında dolar kurunda dikkatli izlenmesi gerektiğini düşünen taraftayım ve doların da artık yirmi üç lira üzerindeki hareketlerinin biraz daha sert kur çokları şeklinde yukarı yönlü hareketleri izlenebilir. Bizler için dolar takip eden, gram altın takip eden sevgili dostlarımız için ise hemen altın tarafını bir açalım. Hemen oraya da bir kısa giriş yapalım arkadaşlar. Gram altında başlayalım. Özellikle gram altında bakın e, dolar tarafında olduğu gibi şuradaki sarı çizginin üzerinde ne kadar sert mum hareketleri yaşandığını hep birlikte izledik. Bu arada ons bin dokuz yüz altmış bir dolarlar seviyesinde, dolar yirmi üç lira otuz yedi e, kuruş seviyelerinde, euro yirmi beş lira on iki kuruş seviyelerinde, gümüş gram on sekiz lira yirmi yedi kuruş seviyesinde, gram altın bin dört yüz seksen, sterlin yirmi dokuz lira kırk dört kuruş, gümüş ons yirmi dört lira otuz iki kuruş seviyelerinde. Bu rakamları verdim çünkü bazı arkadaşlar e, rakamlara takılıyorlar. Ben şu anki güncel rakamları sizlerle paylaşayım. sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi üç e, saat yirmi itibariyle e, altın ve dolar fiyatları bu şekilde fiyatlanıyor sevgili dostlarım. Evet, gram altın, altın ons arkadaşlar, gram altının teknik analizi olmaz diyenlere e, şöyle bir yanıt vereyim. Gram altının da her üründe olduğu gibi teknik analizi olur. O da bir paritedir. E, altın ve T L karışımından oluşan bir paritedir. Nasıl dolar Türk lirasının teknik analizi yapılabiliyorsa gram altının da teknik analizi yapılabilir. Nokta. Yapılamaz diyenlere de e, buradan sesleniyorum. Niçin yapılamaz? E, bu da dolarla Türk lirasının da o zaman bir paritesini veya teknik analizini yapamazsınız. Gram altının da e, teknik analizinin yapılabileceğiyle ilgili e, destek ve direnç noktalarını takip ettiğiniz zaman onun da bir destek ve direnç noktaları olduğunu ve buradaki formasyonların oluşan formasyonlarla birlikte yukarı veya aşağı yönlü hareketleri temel analizle birleştirdiğiniz zaman çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bunu söyleyecek kişinin bence teknik analiz bilgisinin çok zayıf olduğunu düşünebiliriz. Her ne kadar da temel analiz duygusunun güçlü olsa bile arkadaşlar teknik analiz kısmının da çok zayıf olduğunu düşünebiliriz. Şimdi bin beş yüz liralara yakın bir seviyelerde arkadaşlar gram altındaki fiyatlamaları izliyoruz. Ve dediğim gibi dolar kurundaki hareketler gram altın tarafında çok önemli olacak. Gram altında özellikle bizlerin takip ettiği bin beş yüz T L civarındaki orada bir e, biliyorsunuz önemli bir e, direnç noktası var. Oradaki hemen direnç noktasını buraya bir belirleyelim hemen. Şurada bin beş yüz T L'de direnç noktamız mevcut. Buradaki direnç noktası hem aylıkta kuvvetli bir direnç bölgesi hem de arkadaşlar haftalıkta takip edilmesi gereken kuvvetli bir direnç noktası. bin beş yüz liralara değişte bunun yukarısında kalabilecek mi? Gram altın takip edilecek. Eğer ki dolarda yirmi beş liralar ve yirmi yedi liralar seviyesine doğru tekrar kademeli devalüasyona izin verilebilir ise gram altında biz bin beş yüz veya bin beş yüz seksen iki T L civarına doğru yukarıdaki bu sefer direnç noktalarını takip ederiz. İlk direnç bin beş yüz ve onun üzerinde de bin beş yüz seksen iki T L'den geçen iki direnç bölgesi var arkadaşlar. En yakın e, destek bölgesi olarak da e, gene gram altın tarafında takip edilebilecek bizler için bin dört yüz yedi civarından geçen destek var. Burası gördüğünüz gibi çok fazla açılmış durumda. O yüzden bin dört yüz yedi desteği de gram altın tarafında önemli olacak. Bakın ons altın tarafına hemen sizlerle geçelim. Ons altın neyi bekliyor? Bununla ilgili hemen bakalım. Bakın ons altın düşeni kırdı fakat yukarı yönlü hareketlerde biraz oyalanıyor. Çünkü ons altın burada neyi bekliyor arkadaşlar? F E D faiz kararını bekliyor. F E D faiz kararı Fed'in, Powell'ın ağzından çıkacak F E D faiz kararında bir sabit bırakma, ileriye dönük F E D artık faiz kararlarını e, almayacak. Gerekirse F E D faiz indirimlerine bile gidebilir şeklinde bir açıklama gördüğü zaman burada hızlı bir şekilde ilk etapta sizlerle birlikte iki bin yüz dolar seviyesine doğru yukarı yönlü hareketleri izleyebiliriz. O yüzden ne diyoruz? Ons altın tarafı Fed'in faiz açıklamalarını bekliyor. Burada ayın on dördünde bizim Merkez Bankası'ndan önce F E D faiz kararları açıklanacak olduğundan dolayı da özellikle bakın gram altın ve gram gümüş tarafında olan sevgili dostlarımız için bu karar çok önemli. Çünkü buradan gelecek faiz sabit bırakma veya önümüzdeki günlerde artık bizler faiz indirimlerini de düşünüyoruz şeklinde bir açıklama gelir ise ons artışı ve doların yukarı yönlü hareketleriyle birlikte arkadaşlar gram altın tarafında bir anda veya gram gümüş tarafında bir anda yukarı yönlü daha sert hareketleri sizlerle birlikte de izleyebiliriz. Ons altında da şu an için aşağıda özellikle arkadaşlar bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesi önemli bir destek. Şu bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesini takip edeceğiz. bin dokuz yüz kırk bir dolar üzerinde durdukça şurada yukarıda bin dokuz yüz seksen dolar aralığı mevcut. Eğer ki bu aralığı yukarı doğru aşarsak da iki bin yirmi dolar burada bir formasyon hedefi var ve onun üstünde de iki bin yüz dolarlar seviyesine doğru bu yukarı yönlü hareketleri sizlerle birlikte takibe devam ederiz. Hemen gümüş tarafına da bakalım. Gümüşün onsu. Evet, gümüşün onsunda güzel hareketler görüyoruz. yirmi dört yirmi. Bakın burada gümüşün onsu arkadaşlar bir formasyonu yukarı yönlü kırmış durumda. Burada ilk etapta bakın gümüşte şuraya kadar bu hareketin devamını bekleyebiliriz. Bakın çok güzel bir tobo formasyonu oluşmuş ve bu tobo formasyonunun hedefi de yirmi iki elli. Yukarıda kırılım yirmi dört elli. Eğer ki burayı kırarsak yükselişi arkadaşlar bakın tam şu tepeye kadar izleyebiliriz. yirmi beş yetmiş civarına doğru buradaki yükselişin gelme ihtimali de oldukça fazla olacaktır. Ons gümüş hareketlerine başlamış. Dikkatle takip edelim. E, gram gümüş tarafında da ons gümüş hareketiyle birlikte arkadaşlar e, burada on sekiz yetmiş dört. on sekiz yetmiş dörtte gram gümüşün bir direnç bölgesi mevcut. Orayı takip edelim. on sekiz yetmiş dört hemen direncini yazalım. on sekiz yetmiş dörtte bir direnç var. Bu direncin yukarıya kırılması durumunda en yakın takip edeceğimiz bölge yirmi lira kırk dört kuruş seviyesine doğru burada gram gümüşün yukarı yönlü hareketlerini beraberinde getirebilir. En yakından izlememiz gereken destek bölgesi ise on yedi lira yetmiş iki kuruş seviyesinde bulunan destek. Formasyonu unutmayın. Gene gümüşte yukarı yönlü hareketler sizlerle birlikte izleyebiliriz arkadaşlar. Euro Türk lirasına hemen bakalım. Euro Türk lirası Avrupa'nın özellikle arkadaşlar resesyon süreci içerisine girmesi Euro'yu nasıl etkileyecek? Evet, Euro'nun daha doğrusu Avrupa'nın resesyona girmesi bizi daha çok etkileyebilir arkadaşlar. Çünkü Avrupa ile çok büyük işler yapıyoruz. Buradaki bir resesyon ve durgunlukla birlikte bizler Euro Türk lirasında yukarı yönlü hareketleri daha bir sert şekilde yaşayabiliriz. Çünkü e, özellikle Euro'da E C B'nin, Christine Lagarde'ın faiz artışlarıyla birlikte arkadaşlar e, Euro'ya ulaşma da daha e, zor olacağından dolayı maalesef ki bizler de Euro tarafında e, yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini bekleyebiliriz. Şimdi yirmi beş lira kırk üç kuruşta Euro'da e, bir direnç bölgemiz mevcut. yirmi beş kırk üç direnç. Hemen direncimizi yazalım. Euro yirmi beş kırk üç bölgesinde Euro'da bir direncimiz var. En yakın destek bölgemizde yirmi dört lira kırk iki kuruş seviyesinde bulunan bölge. Ben uzun vadede Euro'da arkadaşlar yirmi yedi ve yirmi dokuz T L'lere doğru bu hareketin devamını bekleyebilirim. Eğer ki e, bu dolar Türk lirası tarafında dediğim gibi e, kademeli bir şekilde devalüasyonun daha sürecine izin verilecek olur ise Euro'da da yirmi yedi ile yirmi dokuz T L'ler civarına doğru bu yükselişin devamını sizlerle birlikte takip edebiliriz. Borsa tarafına baktığımız zaman borsada da önemli seviyeler var. Bugün yine kademeli bir şekilde borsada yukarı yönlü hareketler izledik. Bu hareketler arkadaşlar bakın Mehmet Şimşek'in alacağı kararlar, dışarıdan yabancı getirişleri, yabancılardan para bulma olayları gerçekleşebilir. Bu güveni sağlayabilir ise ben borsa tarafından umutluyum ve borsada o zaman yeni bir rally'nin başlangıcı da fitili de ateşlenecektir. Bu ateşlenmeyle birlikte bizler borsada belki yedi bin, dokuz bin, on bir bin puanlar seviyesine doğru yukarı yönlü hareketlerde görebiliriz. Tabii bunun için önce cari açığı takip ede-, takip edeceğiz. Merkez Bankası rezervlerini takip edeceğiz. Turizm gelirlerini takip edeceğiz. Yapmamız gereken çok iş var. Bütün bunların düzelmeye başlaması yeni bir sinyal olacak ve borsada yukarı yönlü hareketlerinde devamını sağlayabilecek. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.